Doğuştan safra kanalları olmadığı için henüz 2 aylıkken siroz teşhisi konulan, yıllardır karaciğer nakli olmayı bekleyen Sıla'ya abisi Beytullah Küçük verdiği karaciğer dokusuyla yeni bir yaşam armağan etti.
Beytullah. Bütün
Küçük Sıla doğumunun ardından geçirdiği sarılık ve kilo alamaması nedeniyle bir süre tedavi gördü. Doğuştan safra kanallarının olmadığının belirlenmesi üzerine küçük kıza 2 aylıkken Kasai adı verilen operasyonu yapan doktorlar Sıla'nın karaciğerinden ince bağırsaklarına safra akımını sağladı. 2 yıl sonra kontrol amaçlı tedaviye geldiğinde karaciğer değerleri yüksek çıkan Sıla için doktorları acil nakil kararı aldı. Anne ve baba verici adayı oldu ancak çeşitli sağlık sorunları nedeniyle verici olmaları uygun bulunmadı.
tutunur oraya, değil mi?
Tutuyor da biraz zor geliyor.
Beraber tutun siz.
Mesela.
Sıla'ya uygun karaciğerin bulunması için ulusal organ nakli bekleme listesine başvuru yapıldı. Yıllarca karaciğer nakli olmayı bekleyen Sıla'nın acılarını 20 yaşındaki ağabeyi Beytullah Küçük dindirdi. Karaciğer dokusu kardeşiyle uyumlu çıkan abi, İzmir Kent Hastanesi'nde yapılan başarılı bir ameliyatla kardeşine yeni bir hayat verdi.
Böyle 5 yaşında düşün Beytullah. Kardeşimiz için canımız feda diyorlar.
Beytullah Küçük, kardeşine karaciğeriyle yeni bir hayat verdiği için çok mutlu olduğunu, yıllarca aile olarak çok zor günler yaşadıklarını belirtti.
Güzel bir duygu. Yani onun hasta olması gerçekten üzüyor. Yani o iyi olunca biz de iyi oluyoruz. O kötü olunca biz de kötü oluyoruz. Etkileniyoruz. Onun iyi olması bizim de iyi olmamız demek. Yani biz daha önceki yıllarda yeni yıllara hep bir buruk gidiyorduk. Yani kardeşimin hastalığı hep bizi etkiliyordu. İnşallah bundan sonraki yeni yıllara daha mutlu, daha sevinçli gireceğiz.
Küçük Sıla da sağlığına kavuştuğu için artık mutlu.
Dünya çocukları tutuşalım el ele, barış, sevgi, dostluk çok büyüsün bizimle. Yeni yıl benim daha iyi olacak. Okula tek yine gidebileceğim. Düğüne tek yine gidebileceğim. Büyüyeceğim, ablam gibi olacağım. Ev temizleyeceğim, evi toparlayacağım.